Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Videoya geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açarsanız ve videolarımızı sonuna dek izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, sizler için bomba gibi bir video daha hazırladım.
Samurai sword on my back. Don't know how to act.
Güzel çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden yeni görüntüler var arkadaşlar.
Maybe should relax.
Görüntüleri sizler için sunmaktayım.
Maybe should relapse.
Görüntülerimizi görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar.
Just kidding.
Çiftimizin birlikte oynadığı Gecenin Ucunda dizisi e, kaldığı yerden devam edecektir arkadaşlar. Yine bomba gibi bir bölümler sizleri bekliyor arkadaşlar.
Stop, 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 stop.
Bölümlerimizden anında haberdar olmak istiyorsanız ve izlemek istiyorsanız tekrar ediyorum, gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar.
Stop, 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 stop.
İyi izlemeler. Hoşçakalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.